Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Hexxit'ten yeni bir seriye başlıyoruz arkadaşlar. Hexxit modunu yükleyelim arkadaşlar. Bundan sonra Hexxit'te oynayacağız arkadaşlar. Ee, yeni serimiz hayırlı olsun arkadaşlar. Ee, bu arada arkadaşlar şu elimdeki e, yemekler nereden geldi diye sorarsanız şu gerçi Large Heart, Large Heart. Ee, onlar nerede geldi diye sorarsanız şurada bir tane ata vurdum, ne yapacak diye. Valla bir vurdum saldırdı, cıplak elle atı öldürdüm. Canilik yaptım. Neyse arkadaşlar, hemen şunları alalım. Ee, o yüzden gerçi şunları da al ya. Şöyle meşaleler falan. Ee, şu chest'i de Allah lazım olur. La, sömür ama. Sömür. Evet, tamam. Ee, şimdi. Ee, şimdi arkadaşlar bu şimdi ev yapacağız. Öncelikle bir sığınak gibi bir şey yapacağım arkadaşlar. Ee, şöyle keselim. Evet. Ee, bu arada arkadaşlar şöyle bir mod var. Adını unuttuğum bir mod var. Şey yani ağacı dibinden kökünden kesiyorsunuz arkadaşlar ve e, direkt kendisi direkt yıkılıyor arkadaşlar. Böyle bir çok ama çok güzel bir yanı var. Ha, bu bayağı bir iyi olmuş. Ee, şimdi arkadaşlar size bu seride Hexxit'te bilmediğiniz ve bilme, bilmeniz gerekenler, gerçi ben de pek fazla e, bir şey biliyorum sayılmaz. E, böyle eğleneceğiz, oynayacağız, coşacağız, moşacağız, kaçacağız, yaşayacağız falan filan filan. İşte böyle şeyler yapacağız arkadaşlar. Ee, daha ilk bölümden zaten ev yapacağım ilk. Ee, ev yaparım. Şimdi beş tane elmam falan var. Bu arada skinim bu. Ee, öbür skinim falan şey oldu. Ee, şeyde çalışmadı bir nokta beş nokta ikide. O yüzden bunu kullandım. Ha, bunun da bir gözü şeyle felç olmuş. Ee, baltam gitti. Evet, çok güzel bir şey. Baltam gitti. Evet, baltam niye gitti lan benim? Abi baltam niye gidiyor? altmış bir tane şeyim oldu. Oh my god, sakamara. Ee, bu arada baya bakın şu göz falan ne olmuş lan şu göze? Felç olmuş, bildiğiniz felç olmuş. Ee, şimdi akşam olmadan, e, çünkü akşam olunca baya bir yaratıklar çıkıyor. Bir dakika şöyle, evet baltam. Ee, sırtımda sırtımda balta taşıyorum. Ee, sırtıma almışım daha doğrusu baltayı. Her neyse. Şimdi bizim bir bereketli bereketli topraklar bulmamız lazım. Abi bu Large Heart ne lan? Attan düştü bu arada bu Large Heart. Ee, bu arada arkadaşlar şu havuç gibi şeyleri toplayacağım. Bunlar da Chocobo evcilleştiriyormuşuz arkadaşlar. Oyundaki Chocobo'lar varmış. Ee, bunlar ne lan? Çiçek. Bildiğin çiçek.
Ee, gidelim. Şöyle gidelim. Gidelim. Bildiğiniz gidelim. Ee, şurada. Bunlar ne lan? Merak ettim onu. Aa, bir şey de çıkmıyor ha. Ee, bunlar yeniden büyüyor galiba. E, bu arada arkadaşlar şu yerdeki texture, texture, missing, texture, missing, texture yazıyor. Bir bok anlamadım. Ha, bu ne lan? Dur. Oğlum bu nasıl bir şeydir? Ee, dur dur, kasma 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 kasma, no kas no kas. Ha, tamam tamam tamam. Oh tamam, oh my god. Ee, bir anda ayrı ayrı abi düşme. Ee, benim bir yere ev yapmam lazım ya. Gerçekten de bir yere ev yapmam lazım. Oha lan. O redstone bulduk. Redstone bulduk. Redstone abi. Dur dur. Abi bu niye böyle oldu? Ee, görüş açısı normal, e, hassasiyet, ses falan. Ee, zorluk, dokunmatik ekran, video ayarlarım, küçük küçücük performans, maksimum F P S ne lan, dengeli yap şunu, Allah'ım sen bana sabır ver ya. Ee, o koyun bulduk. Koyun şahu. O koyun cenneti, my god. Ben bunu öldürmem bile. Ben bunu öldürmem mi? Bu arada arkadaşlar e, şurada canlıların e, canı gözüküyor. Canbarı gözüküyor. Bu da ayrı bir güzellik olmuş. E, böyle burada kaç hasar vurduğunuzu gözüküyor. üç falan yazıyor şu an, koyuna vurduğum hasar üç falan işte bunlar. E, bir tane daha koyun öldürsem tamamdır. E, şunu alayım ben. Şöyle gel yavrum. Gel bebeğim. Gel yavrum. O yarasın gel lan. Geber. Heh. Kaç tane yünüm oldu benim? Bir, iki, iki tane yünüm var. Bak. Öbür yün nerede? Lan. Ha, bir üç taneymiş. Birini odun zannettim. Böyle bir canilik olur mu? Hemen şu ekmekle karnımızı doyuralım. Biraz doyuralım. Ee, sonra başımıza iş açmayalım. Şimdi kardeş benim bir düzlük alan, böyle bereketli bereketli böyle bir topraklar bulmam lazım. Toprak moprak bulmam lazım. O yüzden yani iş akıntısı bakımından biraz zor olacak. Bak bak buralar düzlük alanlar falan filan, bak buralar hoşuma gitti. Sanki biraz. Ee, şuraya ben bir evimi yapayım olmadı. Aynen buraya ben bir evimi yapayım. Böyle küçükten küçükten inşaatın temelini atmaya başlayayım. Bunu da kırla bu arada. Bunu niye koyduysak. Ee, şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, tamam altı. Hemen şunların e, birazını şöyle bir çevirelim.
Ee, kırk tane oldu. kırk dört tane. Yani. Ee, şöyle bir de koy. Abi püf, böyle bir saçmalık olamaz ya. Böyle bir saçmalık olamaz ya. Bu nedir ya? Vallahi. Neyse. Ee, şöyle gele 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 gele. Gulu gulu gulu. Gel gulu gulu gulu. Şöyle küçük yapacağım arkadaşlar, böyle villa gibi falan. Ee, daha sonra yapacağım. Oha lan. Kast. Oha, pink oldum. Pink, fuck my god. Hemen şöyle gele gele. Şöyle oha. Şöyle küçük bir ev gibi bir şey yapacağım. Ee, daha sonra kalelere malelere saldıracağız daha sonra zaten. Biliyorsunuz. Ee, Hexxit de bunun amacıydı. Amacı bu zaten. Amaç bu. Amaç amaçsız Hexxit olmaz zaten. Ee, neyse ben yine boşa konuştuğum gibi gibi geliyor hemen şöyle. Gelelim. Oba oba. Şu anda şu müziği kapatacağım lan. Bu nedir ya? Böyle bir saçmalık olmaz. Ee, şu sesi aç. Evet. Bak. Şimdi oldu gibi. Ee, şöyle. Aa, odunum. Aman tahtam. Aman her şeyim bitti. Hemen biraz daha alayım. Şöyle. Oha. Fuck mother. E, bu arada arkadaşlar çok güzel bir şey buldum. Abi yanlışlıkla e, şu farenin ortasında tekerlek gibi bir yer var arkadaşlar. Ona tıklayınca bütün envanterinizi e, otomatik olarak düzenliyor arkadaşlar. Çok güzel bir şey lan o. Abi fena güzel. Yani bundan sonra envanteri düzenlemekle uğraşmayacağım. Ee, şöyle bir tane meşale falan koyalım. Ee, bu nedir ya? Çok küçük olmadı mı? Çok minnacık oldu. Ee, hemen şöyle şey yapayım. Crafting table yapayım. Çalışma masası. Ee, şuraya koyalım, şu köşeye. Yanlış oldu. Yanlış oldu. Kır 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 kır. Abi aferin. Şöyle kırayım. Aman koyayım. Kırayım nereden çıktıysa. Şöyle bir dakika. Aman şöyle. Evet. Ahşap e, bir tane şey yaptık. Oo, gece oluyor. Ne ara gece oldu ya. Abi ya şirin şirin küçük küçük minik minik kulübe gibi bir şey yaptım. E, çok şirin olmadı mı sizce ya? E, şimdi bu değişik değişik günlerden aynı yatak çıktığına göre biz ne yapacağız? Yatağımızı yapacağız. Daha ilk bölümden de yatak bulmak gerçekten kolay oldu gibi. Şimdi şöyle güzel bir yatağımızı yaptık mı? Benim bir kılıç mılıç balta malta yapmam lazım ya. Bir chest, şu bir chest var lan, şu chest'i nereye koyayım?
E, lazım olacak şöyle. E, şunları daha sonra oba of dakika bir gol bir envanter düzeni. Şimdi kardeş şöyle odunlarımız var. E, şu odunu atmasak, kömür mömür yapsak da hepsinden önce benim bir taş bulmam lazım. E, şöyle atayım şunları, lazım olmayacak çünkü. E, şunu da alt. E, şöyle şöyle şunu alayım. Alayım şunu da, şu yemekleri alayım. Yemek ihtiyacımız olacak. Evet, şunu da alıyorum. Şöyle, evet. Abi şöyle ya. Dur bir dakika. Bu arada e, map'i nasıl zoomluyorduk? Bir dakika, ayarlar, kontroller. E, map'i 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 next map modem next map G U I M ile mi? M ile mi falan yapıyorduk, bir dakika. O yok lan. Bu ne açılıyor lan? Bu nedir la? Şöyle. O lan map değişti. Aa, map değişti. Bir dakika. Exit menü. Oğlum bu ne? Vallahi map kafayı yedi. Aha. Aha böyle bir şey açılıyor. Evet. Dur bir dakika. Demek map böyle büyütülüyormuş. Daha sonra şöyle şöyle. Ee, şimdi kardeş, buradan yer falan işaretleyeceğiz de. Bir dakika. Abi bunun tam esas olayını anlamadım ben. E, yatsak mı? Gece mi ne oluyor? Gece de olduğu hiç belli değil de. Şöyle. Aa vallahi gece olmuş lan, bu nasıl bir şey? Havanın nasıl olduğunu da hiç şey yapamıyorum. Şu Minecraft var ya, şu Minecraft. E, neyse arkadaşlar, ilk bölüm sıkıcı olabilir. Bu arada bu nasıl bir ağaç türüdür ya? Bu nasıl bir ağaç türü? Bu arada arkadaşlar e, baltayla kesmeyince gelmiyor elinize. O alan rengi değişik bir ağaç türünü verdi bana. Allah Allah. Baltayla kesmeyince dibine, yoksa direkt hepsi gelmiyor. O Allah, bu nedir ya? Ee, şöyle abi benim bir yerleri işaretlemem lazım. Şöyle evin arkasında bir şeyler mi var? Beyaz bir yer. Ha şunlar. Dur bir dakika. Ayarlar, kontroller. Şimdi open backpack ne lan? Oğlum bu nedir? Backpack ne ya? Neyse. E, oyuncuların listele tab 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 bir şey yok. Çünkü tek ben varım oyunda. Blok seç, buton üç, komut slash e, armor G U I, e, mob portrait, open backpack, open map, next, dur bir dakika, next marker group and end'e basınca ne olacak? Ee, ne? Şöyle abi biz yerleri nasıl işaretleyeceğiz? Bunu da bilen varsa arkadaşlar söylesin. Yerleri falan işaretleme. Bu arada hava sisli gibi gözükmüyor mu ya? Bu nedir ya? Dur bir dakika, acaba chunklar düşük o yüzden mi? Dur bir dakika. Hayır. Yapma bunu bana. Hayır.
Aa, dur. Şöyle normal yapalım. Oh be. Dünya varmış. Ne? Şimdi o benim bir kale male bulmam lazım ya. Kaleler. O alan şurada bir şey var. Şuralarda bir şey var. Şu denizin e, oralarda bir şey var arkadaşlar. Hemen oralara doğru gideceğim.